Mesaiye girecek misin?
Girmeyeceğim dedektif, çıkış sağlayacağım şimdi.
Anladım. Sende de para var tabii Zarya. Araba falan mı bakacaksın?
Ya öyle düşünüyorum şu an dedektif. Evet, bir lazım.
Oh ne güzel.
Evet.
Ne güzel değil mi?
<laughs> Evet, evet.
Ah! İyi, aman aman dikkatli sürün olur mu? Efendim alacağınız araba.
Anlaşıldı dedektif. Çok dikkat ederiz.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Görüşürüz.
Yok abi, benim bu fakirliğim bitmeyecek herhalde ya. Evet arkadaşlar, sıfır çar olunca ne oluyor abi? Yine fakiriz. 5000 dolar paramız var. Dedektif büronun başındaydık. Ama uzun bir ara vermek durumunda kaldım. Sonra Kadir'i gönderdim. Yeni karakter. Yani bu YouTube'un serbest bırakılmasıyla birlikte başlıyorum da diyebiliriz. Wow! Bu normal mi ya?
Efendim merhaba tekrardan. Siz iyi misiniz?
İyiyim iyiyim. Bende bir şey yok.
Az önceki spor araç galiba değil mi?
Maalesef evet.
Anladım efendim. Geçmiş olsun tekrar. Ben de yolda durmayayım.
Çok teşekkür ederim.
Dedektif.
Efendim Berk?
Az önceki araçım bu. Bilim bir.
Evet.
Radyatörü fena kırılmış. Dedektif.
Eyvah! Hocam!
Ananı sikeyim.
Arabanın arkasına girdi.
Arkadaşlar şu arabadan alevler çıkıyor. İsterseniz aracı başka bir yere alın da.
Yo yo tamam halletti ya.
Halletmişlerdir ya.
Ananı sikeyim, araba alev aldı amına koyayım.
Kardeşim aman amına koyayım, yemin ediyorum var ya.
Hocam sen bunu bir stop et. Siz harareti olan arabayı çalışır bırakırsanız yanar ki.
Tam olarak öyle değil aslında. Durum da. Ben şimdi bundaki sıkıntı ne biliyor musun?
Stop etsin kalsın. Hı.
Neresine ne oldu bilmiyorum. Ben kontağı kapatıp iniyorum ya. Geri çalışıyor. Kısa devre mi oldu? Ne oldu?
Kısa devre yapmıştır ya. Eski model ya, normal bunlar.
İyi miyiz abi?
İyiyiz iyiyiz. Söndürdüm amına.
Gördüğüm gibi de.
Lan dursana.
Kapıyı açın kapıyı.
Mia Hanım dikkat. Mia Hanım dikkat edin, dikkat edin.
Aç aç kapıyı aç.
Arabanın önünde durmayın.
Ender dur. Kapıyı aç kapıyı. Sen mi vurdun arabama?
Mia Hanım.
Lan şerefsize bak ya.
İyi misiniz? Niye arabanın önünde duruyorsunuz?
O adam sürttürdü geçti, ne iyi misin? İyi değilim.
Dur, dur bir dakika.
Aha geliyor abi.
Babo bir tane geliyor babo.
Ha geliyorlar. Gelin gelin.
Kalk lan ayağa kalk lan. Ayağa kalk.
Kalk ayağa kalk.
Geç lan öne doğru. Öne doğru geç lan.
Geçiyorum abi.
Ellerini kaldır lan.
Emo, camo, kamo, tamo. Ateş etmeyin ha.
Tamamdır abi.
Bizim hiçbir suçumuz yoktu. Biz burada zengin züppelerin teknelerini incelemeye çıkmışız buraya. Sonra bizim buraya üstümüze ateş açtınız siz pislikler. Bunu yapamazsınız. İnsanlığa aykırıdır.
Aykırıdır abi.
Sizin bulunduğunuz bölgede bizim ekiplerimize ateş geldiği için ateş açıldı. Belki başkası açtı ama sizin üstünüze kaldı, onu bilemiyorum.
Ulan bu kafasına tutamam.
Ama sen bana ateş açarsan ben de göre gereği silahımı çıkartırım baba.
Konuşup
Var mı lan?
tamam, ben seni anlıyorum.
Eşo.
Konuşarak buradaki sorunu çözebiliriz. Siz sakin olun. Kaç tane rehine var elinde?
Yarrağını çözeriz. Yarrağını çözeriz. Yok öyle bir şey. Bana tekneni vereceğim, ben de gideceğim.
Tekne mi istiyorsun?
Aynen öyle amına koyayım.
Tekne istiyorum. Rehineyi öldürmemek kaydısıyla.
Tamam.
Ulan bir la hareketi hali hareketi de kafana patlatırım la taksici.
Tamam abi.
Otur baba otur.
Bana bakın la. Sizden şikayetçi olacağım. Bizi ateş ettiniz amına koyayım. Hadi çabuk.
La bas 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 bas.
Bas bas.
Ulan rehine yatak mı? Abi atla lan.
Atla la. Amına koy dur.
Abi. Ulan oğlum. Abiyi düşürdünüz lan.
Baba ben dedim otur diye baba.
Ulan abi yetiş abi yetiş tutun abi.
Geldim geldim amına koyayım. Sigara da hala yanıyor bak kafamı batmadı gördün mü?
Abi gel abi. Abi gel elini ver.
Otur abi.
Elini ver abi.
Hadi bakalım. Bana bak lan. Bizim suratımızı falan unutacaksın ha.
Yok, görmedim abi zaten.
Bir de polislere de ki götüme de bomba soktular. Eğer peşlerine düşerseniz patlatacakmışlar de. <laughs>
Ulan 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 Allah Allah.
Tamam abi.
Tamam hadi pezevenk atla amına koyayım.
Atlıyorum.
Atla lan çoktur abi atla amına.
Atla lan.
Araç sola dönüş yaptı. 3 adım 46.
Araç kaza yaptı. Shot fire, shot fire, shot fire.
Shot fire. 3 adım 46 10'a 8. Araç şu anda içindeki şahıs otomatik bir silahla shot fire uyguluyor.
Shot fire.
İyi misin hacım?
Ben destek olarak geldim. Ben mekanikteydim. Araç bakımında çavuş. Bende bir sorun yok.
4-1 shot fire,
Siper, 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 siper. Herkes siper alsın. Herkes araçlara siper alsın.
1087.
1088. Edim 12 konuşuyor. 1088 ateş altındayız, bilginiz. 3001 memur şefi Dönmez konuşuyor. 10'a 8. Mavi Sultan tarafından bize ateş sağlandığı bilgisi var, bilginize.
Şef, şef.
Çık oradan. Oradan çık. Oradan çık. Ateş sağdan geliyor. Sağınızdan ateş geliyor.
Geliyor. Eğilin. Geliyorsun. Şu an tam önümüzde.
Ateş ateş shot fire.
1088.
Şef aşağı indi şahıs. Görüşüm var sağınızda.
Şef sadece teaser'ım var. Şef.
Kod 0. Şef Dönmez düştü.
Şef.
Arkadaşlar şahısın bulunduğu bölge hakkında bilgi verin.
Mirror Park.
Hayır, şahıs nerede?
Şahıs düştü. Hale geldi efendim.
Anlaşıldı.
Bir ay sonra
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ne oluyor? Bir dakika dur.
Ben bu insanlarla iyi anlaşmadığım halde kalkıp bu insanlar senin adınla buraya geliyor. Ben bu insanları buraya bile çağırmadım. Bu ne demek oluyor Simon?
Benim arkadaşlarım, ben
Benim arkadaşlarım değil. Ben bu insanları sevmiyorum. Bunlar buraya gelmeyecek. Bitti.
Nereden bilebilirim bunu Sonya?
Bana ne, git dediğimde gitsinler o zaman kardeşim.
Sen neden bizi kovuyorsun onu anlamadım.
Ben seni kovmuyorum. Ben onları kovuyorum. Kalkıp diğerleri üstüne alınıyorsa bu benim problemim değil.
Sonya, ben seninle adam akıllı konuşamayacak mıyım? Seni her gördüğümde neden bağırıyorsun bana?
Simon beni çağırıyor diyor. Simon yok ortada.
Ulan tuvaletim geldi, ne yapayım amına koyayım?
Ben ne yapabilirim? Git diyorum, gitmiyorlar.
Sen niye misafirlerini kovuyorsun onu anlamadım.
Bu benim misafirim değil. Ben çağırmadım insana misafirim demem. Ben bu insanları çağırmadım Simon.
Tamam.
Bizim çağırmayıp da sizin çağırdığınız insanlara biz böyle mi davranıyoruz?
Bir dakika.
Sen konuşma.
O zaman biz gidiyoruz Sonya.
Tamam, bay bay.
Öyle mi?
Gidebilirmişiz ya. Haydi Simon artık yeter.
Hadi. Lavinia Murugan için bunu yapıyorsan gidin.
Tam da onu yapıyorum. Lavinia ve Murugan için bunu yapıyorum.
Hadi bay bay. Bay bay.
Hadi çocuklar.
Hadi bay bay.
Hadi Lavinia.
Herkes karakterini belli eder.
Hadi hadi hadi.
Zaten leş gibi çöp kokuyor ortam.
Bu saatten sonra yağma girersin Yellova.
Ter kokuyor. Ucuz kadın kokuyor.